ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Efendiler, bu ayet-i kerime şeriatın açıkça zikredildiği, isminin geçtiği Casiye suresinin on sekizinci ayet-i kerimesi. Artık bunu inkar edenler, bir ayeti inkar etmekle şeriatçı değiliz diyenler, şeriat yirminci asırda bizi yönetemez diyenler, geri götürür diyenler, Türkiye için en büyük tehlike şeriattır diyenler, he? Bak bunu Müslümanım diyenler söylüyor. Basında, yayında, televizyonlarda bugünlerde bu laflar söylendi. iki üç gün evvel bu konuşuldu. Evet, gökten indiği zannedilen kitaplar bizi idare edemez dediler. Kim zannediyormuş gökten indiğini? Biz kesinen inanıyoruz, iman etmişiz gökten indiğine. Yedi kat semanın fevkinden indirildi. Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi idare edemez. Türkiye için en büyük tehlike şeriattır dediler. Bunu diyenlerin kimisi geberdiler, kimisi yaşıyorlar. Darısı onların başına, onlar da yakında geberecek inşallah. Bu lafları diyenler en büyük müşriklerdir. En büyük zındık ve kafirlerdir. Stalin'den de beter, Firavun'dan da beter. He? En büyük gavurlardan beter, Ebu Cehillerden beter kafirlerdir. Bunları sevenler de müşriklerdir. Bunları tutanlar da müşriklerdir. Bunları tercih edenler de müşriklerdir. Allah adam karşıma çıkacak, benim dinime hakaret edecek, şeriat tehlikedir diyecek, Allah'ın Kur'an'ında ismi geçen kanunu inkar edecek, ben de ona Müslüman diye tabi olacağım. Bu büyük bir rezalet ve felaket, bilmemek mazeret.
Bu Osmanlı'nın son dönemindeki dinsizlerden bahsediyor. Değil mi? Bu kadar asr-ı saadetten beri gelen İslam devletleri, bu kadar imkanları, iktidarları, halifelikleri Allah vermiş. Maalesef son dönemde ne yaptılar o? Jön Türkleri, bilmem neleri, bilmem neleri, gavur meraklıları, Fransa bilmem ne hayran, Frank hayranları. O zaman Amerika çok bu kadar belirleyici değildi. Fransa falan daha belirleyiciydi yüz elli iki yüz sene evvel. Efendim yani modalarını, şunlarını, bunlarını. Ha, bu üç tane imkan verilmiş iken yeniden kalktı, kafir oldular. Oldular mı? Oldular. Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi yönetemez dediler. Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi yönetemez dediler. Şeriat mülgadır. Kaldırılmıştır dediler. Allah'ın Kur'an'ı için. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Onlara yapacağım azap hiçbir şeye benzemez. Onlar normal kafirler değildirler. Kafirlerin de fasıklarıdırlar. Şimdi zaten kafir diyor baştan, sonra fasık der mi? Fasık normalde kafirden bir aşağı. Ama böyle ayetlerde mana nedir?
Kafirin de bir var, hududunu, haddinin, sınırını bilen gavur, bir de var ki sınırını aşmış zalim gavur. Şimdi kim kafir olursa diyor bu kadar imkandan sonra İslam'ı, şeriatı, Kur'an'ı geri teperse onlar fasıklardır. Bu fasık günahkar anlamına gelmez çünkü kefera diyor başında. Bu ne demektir? Bu gavurun da en büyük zalimi, haddi aşan gavurdurlar. Bu kadar milletin elli altmış tane şu anda devlet olmuş. Bunlar hepsi Osmanlı yönetiminde süt liman vaziyette Balkanlarından tut, bütün Orta Doğu huzur içindeyken koca Osmanlı'yı yıkmaya sebep olan o zındık kafirler Osmanlı'nın içindeki son dönemin, son derken onu da vardır elli yüz geriye doğru da, işte o gavur aşıkları, hayranları, muhibbanı, onlar başka gavurlara benzemez. Bugün Orta Doğu'da ve Balkanlar'da ve dünyanın neresinde bir zulüm varsa Müslümanlara, hepsinin vebali Osmanlı'yı yıkanların boynundadır. Çünkü normal kafir değildir onlar. Üç tane imkanı bozdular. Halifelik, temkin ve iktidar, korkuların emniyete tebdili, ters döndü. Şu anda bütün Müslümanlar, bir buçuk milyar Müslüman ne halde? Şimdi Bangladeş'te hocayı asabilirler miydi Osmanlı olsa? He? Asabilir miydi? Fransa'da dans edemiyordu adam. Fransa'da gavur kral dans yapamıyor. Kanuni buradan bir Timurtaş Hoca rahmetli öyle bir anlatırdı, bir öyle bir ballandıra ballandıra falan. Ben o kadar beceremiyorum tarih işlerini falan. Buradan mektup yazıyor şeye, Fransa kralına. Ne diyor? İşte adı neyse gavurun. Diyor ki ona, sizin memlekette diyor bir karılı erkekli diyor sokak ortalarında dans çıkmış. E bu bizim memlekette de komşusunuz da komşuluktan bulaşabilir tehlikesi var. Orada da o dansa son verin diyor. Yoksa diyor gelirim oraya. Ya Fransa'daki gavur kral, kraliçe bilmem ne rahat dans edemiyor Kanuni'nin tebliğatından. Şimdi Fransız'ı bırak, bütün gavurlar bizim evde dans ediyor zaten televizyonda. Televizyon programında gavur bizim evde dans ediyor. Baş köşede dans ediyor. Ya adam kendi evinde edemiyordu. Onun için çok büyük vebal altına girdiler. Bu Osmanlı, yani Osmanlı'nın sadece biz ailevi Osmanlı sülalesini ırkçılık manasında kastetmiyoruz. Ama son dönem altı yüz yedi yüz senelik gelen hizmeti mahvettiler. E şimdi gel topla bakalım başını ucunu bakalım. Gel topla. Herkesin belası o sebep olanlara gidecek. Bütün Müslümanlar ezik durumda.
Sultan Abdülhamid o kadar zor durumda, büyük evliyaullah. otuz küsür sene o kadar en zor durumdayken yine gidiyorsun Filistin'e, camiyi o yaptırmış. Gidiyorsun bir yere türbeyi o yaptırmış. Gidiyorsun Japonya'da bilmem ne yaptırmış. Gidiyorsun Afrika'nın bilmem Sultan Hamid. Dünyanın her yerine hizmet götürmüş o kadar en zor zamanda. Ne büyük evliyaymış ya. O da Fatih Sultan'dan da büyük olma ihtimali var da hadis olmasa. Fatih Sultan da hadis olduğu için. Ama Kanuni'den, Yavuz'dan bile büyük diyebiliriz İkinci Abdülhamid'e. Çünkü neden? En zor zaman. Mühim olan zor zamanda zındıklarla uğraşmaktır. Her yere hizmeti var adamcığım.